Da cevap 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 dedikleri için ve ben de süreyi güzel kullanmaya çalıştığım için, ama siz hani mutlaka bu soruyla ilgili, yani bu cevapta duyulması gereken bir cümledir dedi.
Tabii. Buradaki her sorunun çok daha uzun bir cevabı olabilir. Ben hepsini kısa cevap vereceğim ki mümkün olduğunca çok soru alalım.
Güzel bir soru daha, şuna döneceğim ama Ölüme Doğan demiş ki, güzel sormuş bence, bir muhakkak kitabı hak eden bir soru. Allah zamandan münezzeh ise şu an onun katında her şey oldu ve bitti mi?
Allah katında her şey oldu bitti deyiminin nasıl kullanıldığıyla bağlı. Allah nasıl ki biz birçok şeyi hesapladığımızda ileride nasıl mesela ileride olacak olayları kısmen hesaplayabiliyoruz. Allah mutlak şekilde bunları hesaplayabilir. O yüzden Allah gelecekte ne olacağını öngörür. Ama bu Allah'ın cebretmesi, yani bizi zorlaması anlamına gelmez. Biz onları yapacağımız için Allah bilir. Allah insana özgürlük vermiştir, özgür irade vermiştir. Allah yani önceden bir senaryo yazıp da o senaryoyu insanları cebretmez. İnsanlar yapacağı için bilir. Allah kendisi bildiği için insanları ona cebretmez, zorla yapmaz. Böyle olsa mesela siz bana şu anda soru sormanızla herhangi bir yerde rüzgar esmesi arasında fark olmazdı. Değil mi? İnsanların eylemlerinde onu farklı kılan şey ne? Akıl kullanarak, duygularla da ve iradeyle gerçekleştirilmiş olması. Ha, eğer ki insan buna zorlanıyorsa bu irade, akıl kullanma, bana demin sorular çay mı, ıhlamur mu içersin, ben ona bir cevap verdim. Bunların hepsi birer halüsinasyona dönüşür. O yüzden Allah'ın bilmesini birçok kimse Allah'ın zorlamasıyla karıştırıyor. Böyle bir karıştırma yapmayalım. Allah bilir ama bu bir zorlama anlamına gelmez.
Peki.